Bugün sizlerle beraber e, squad oynuyoruz. Beyler lama gördüm bu arada. E, Slurp Swamp'a atlıyoruz.
Nerede?
Ilgaz yetişemedi herhalde. Tam yetişemedi.
Ay, bana oraya atla dediniz. Ben oraya atladım az önce.
İlk başta canınızı oraya atmak istedim.
Hep Volkan.
<laughs> Hep benim yüzümden.
Ya git ya.
Ben direkt bir lamaya ineyim de hazır yakın.
<laughs>
De arkadaşlar böyle e, şey yarın yarın da teori videosu falan atarım böyle. Fortnite teorileri videosunu atarım.
Ne?
Mesela sezon üç geri gelecek falan diyorlar. Onu, onu şuraya söylerim.
Ben Volkan fanıyım.
Ne?
Senin çok büyük bir fanınım ben. İmza verir misin?
<laughs> Abi imza var.
Ya artık ben de ünlüyüm tabii.
iki beş.
Böyle şeylere ihtiyacım yok da.
Hadi arkadaşlar Ilgaz'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Ilgaz Ketenci yazarsanız e, çıkar mı bilmiyorum. Ilgaz sen yorumlara kanalının linkini atarsın.
Çıkma.
Sen atamıyorsan ben de atabilirim.
Aynen. Her yorumu atacağım. Yok, ben atarım. E, ben de ma- modlu Minecraft oynayacağım.
Am sa sabit sabitlerim ben de onu.
Daha hiç video yok ama.
Abi, oyunda bir tane şey var ya. Arkadaşlar Ilgaz uzak kaldı ya bize.
E,
Neyse bakalım. Buluşuruz herhalde. Bir şekilde.
siz mi bana gelirsiniz, ben mi geleyim?
Büyük ihtimal biz geliriz alana giderken.
Tamam.
Aynen sen oralarda kal.
Sen orada lootlan, adam varsa da adam varsa istersen bizim buraya da gelebilirsin.
Ölmeden kalırsan okey. G G.
Yani sıkıntı yok da.
Yok, burada adam bir tane bile inmedi.
Ballı. Volkan ne oldu?
Yani galiba.
Kaçsın fullemiş.
Yok abi, benim bir ihtiyacım yok.
Bir şey soracağım. Golf arabaları falan kalktı mı oyundan? O adam.
Ha, onlar bayağı sıkıntı.
Çoktan kalktı oğlum.
Öldüm ben.
Hayır ya.
Yok kanka adam inmemiştir ya oraya.
Ilgaz dur bekle, sana gideceğim ben. Trambolin
Abi bak,
Ilgaz yok kanka. Yok Ilgaz
Launchpad
bir şey diyeceğim.
sen.
yapıyorum.
Bir oyunda da ilk işaretlediğiniz yere atlayın.
Oy level up oldum. Ee, level'a bakmayalım benim level'a.
Bakalım bakalım.
<laughs> Level up oldum. Ay çıkamadım.
Evet.
Ben şu chest'i açıp hemen Ilgaz'ın kartına gitmeyi deneyeceğim.
Siz
dört yüz metre var da.
altmış beş saniye var.
Alırsam ne?
Biraz hızlı olsan iyi olur.
Bence bayağı bir infosu var ama.
Tamam yani. Ilgaz bekliyorum bak.
Bence yetişirsin. Bence yetişirsin.
En son helikopter var diye yetişmiştim de şimdi de launchpad var gerçi. Hadi bakalım. Yetişiyorum, aynen yetiştim.
Yetişirsin, yetişirsin.
Tra trambolin de tam senin karta göre bastım abi, baksana. Tam senin karta göre basmış.
Yakında mini... Zaten kartı alınca ne kadar sürede minibüse şey yaptığın önemli değil.
Aynen. Ama şey minibüsü bas minibüste birini canlandırmış olabilirler. Ribot sonunda.
Gel ben bereketli de canlandırıyorum Ilgaz'ı.
Ben Ilgaz'ı öldüren namıkları alıyorum. Alamayabilirim tabi, adamlar adamlar iyi oynayabilir.
Adam adam
Adamda minti var. Canı canı yok adamın.
adamın iyi olması pek şey değil. Adam bana arkadan sıktı zaten. Yani pek bilmiyorum nasıl oynadı.
Aldım adamı. Chat uy.
Ilgaz beni izlesene, ben seni reviyorum.
Chat.
Ha, bir de arkadaşlar e, eğer yayın açmayı bulabilirsem e, şey bu, bu akşam sekiz buçukta yayın açarım. Ona da gel gelmek açarsam zaten Instagram'dan haber veririm.
Ee,
Instagram'dan beni takip edebilirsiniz, Volkirex.
aslında sen açamazsan e, ben de yayın açabilirim. Senden açılmıyorsa.
Yani ben aç ben açamıyorsam Ilgaz da açabilir.
O yüzden
Yani sekiz buçukta açmaya çalışacağım. Açabilirsem de Instagram'dan belirtirim. Ona da katılmayı unutmayın.
Instagram'ını takip etmeyen takip söylemeyecek misin?
Söyledim ya onu da adam. Volkirex takip edin.
Ha?
<laughs> Bir dakika dur, ben Ilgaz ben kutu olarak gidiyorum bir dakika. Bak bak Ilgaz, bak kutularda böyle bir şey var.
Yaşasın, bir canım var.
Ha dur lan, sen seni canlandırmış yalnız, ben farkında değilim. Benim launchpad'dan gel gelsenize.
Ilgaz gel buraya. Lan.
Dur oğlum, daha canım dolmadı.
Benim beyler benim launchpad'dan buraya gelmek isterseniz gelin bu arada.
Gel oğlum oraya değil, şuraya gel şuraya. Gel benim için.
İşte şu anda şey kıramıyorum canım olmadığı için.
Ilgaz bir adam varmış ha bu arada. Başka gördün mü sen? Birden başka adam gördün mü?
Benim bana arkadan sıktı, hiçbir şey göremedim.
Arkadaşlar maçta az kill alabiliriz bu sefer. Hmm, çünkü hem otuz dokuz kişi kaldı hem de ne denir?
Evet.
Ee, az kill'imiz var. Buradan toparlayamayabiliriz. Adam da göremedik. Bir tane gördük o kadar. Burada chest sesi yok.
Tamam, artık yapı düzenleyebiliyorum.
<clears throat>
Reis.
Fena. Hangi, hangi tuş yaptın?
Tuşu çok hiçbir şey yapamıyordum. G yaptım. G'yi başka tuşa adamış. Ne, bana bir şeyler verin.
Aa, bunun canı on ikiymiş ya bu hain.
Değil mi? Bırak.
Beyler bence siz benim o bastığım trambolinden alana gidin. Bakın şuradaki.
Ramon nerede?
Nereye bakıyorsun?
Bak işaretledim.
İşaretler.
Ha, okey bro.
Bra.
Şunu atsam iyi olur. Bak sen kırmızısın değil mi?
<laughs> Şimdi Can Deniz çıkarken Ilgaz kırıyormuş.
Daha...
Ha ben tramboline hiç uğraşmayacağım. Yetişemem.
Emin misin? Yetişirsin abi.
Yetişemem.
Trambolinden çok hızlıca gelirsin. Abi bir de bounce pad
Ha, yakın.
Hayır, hayır.
olsa var ya.
Abi yanlışlıkla aşağı düştüm. Ilgaz bana geldi. Ilgaz lütfen.
Ölme.
Abi ya.
Ölme.
Kusura bak,
Otomatik koşmada kalmış. Ilgaz beni revlesene lütfen.
Evet. <laughs>
kusura bakma gelemem.
Deniz kanka efsane. Şey yap, e,
Abi hayır ya.
Sadece bir
kucağına alabiliyorsun. Kucağına alabiliyorsun.
Aynen taşıyabiliyorsun.
Kucağına alıp at böyle, at at ata ata git. Tabii biraz edersin.
Of ya oğlum.
beni alsam ben...
Ben olsam gelirdim Ilgaz.
Yürü git ya.
<laughs> Kendiniz kanka şu.
Gerçekten gelirdim. Medkit vardı.
Sana bir tek bu konuda güvenmem.
Oğlum medkit vardı.
Tamam. Aa, bal Aa!
Eyda.
Silahımı attım yanlışlıkla.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz süper squad'ımız.
Şaka şaka.
Hatalı squad.
Ya alan nerede? Öleceğim ben.
Duo kaldı Ilgaz. Can Deniz.
Öleceğim ki.
Can Deniz hatırlıyor musun? Bir kez bana dolmuştu. Eskiden sen trambolin basmıştın.
Ya alan nerede?
Sen, senden sek- ben sana çarpmıştım.
Aynen.
Oradan düşmüştüm.
Ha tamam, alana geldim. Sıkıntı yok artık.
Oğlum şu şu bayrağı hep şey sanıyorum ha. Canın kaç? Oğlum al alanda alan sana shield mı vurdu lan?
Benim seksen. Oo ne alaka?
Hiç shield'ın yok.
<laughs>
Ya bak burada şey var.
Ha hayır. Zaten shield'ım yoktu. Öldüm ya.
Ha doğru.
Tamam yani canım altmışa düşmeden gidebileceğim.
Burada bir şey var da yeşil pistol büyük ihtimal. Aynen. Ben sana bir medkit fırlatıyorum.
Hah.
Hop şöyle. Bir dakika.
Aynen, bir de kalkanın varsa iyi olur.
Bak şuraya medkit fırlatıyorum bak.
Hop.
Kalkanım yok da medkit fırlattım bak.
Oğlum akıntı var ya.
Dur alayım sana atayım bak.
Nerede?
Al.
Oğlum sen nasıl atılıyor?
Hayır!
Nasıl ta- Hayır. Ah, silah gitti.
Heh, tamam tamam.
Silahım gitti.
<laughs>
Bir dakika, zıpkın olta falan var mı?
Oğlum
Zıpkın ya da
Tamam tamam. Yok. Mavisi var zaten. Boş ver.
bu hem mavisini hem yeşilini niye taşıyor?
<laughs> Ay çocuk yedek çocuk yedekten almış.
Aa, doğru. Basamadım. Ben tam bir noob'um.
Gel alana gidelim Ilgaz direkt <laughs> arkadaşlar. Troll, çok troll maç geçiyor.
Evet.
Şurada da fight olmuş.
Boş ver fight'ı. Trambolin var mı?
Yok ya. Ayağını. Ödüm koptu. <laughs> Arkadaşlar benim de böyle ani tepkilerim olabiliyor bazen.
Ben arkadaşlarım bir duyuru yapmak istiyorum.
Eskiden eskiden anamın kaşları kararı diyordum.
Arkadaşlar eğer bu videoya iki yüz like gelirse Volkan yirmi dört yapacak.
yirmi. Şurada birisi mi var ya? Ben yirmi dört saat yayın yaparım iki yüz like gelirse. Bir de birisine white vurdum ha. Şuradaki.
Nerede adam?
Bir tane daha vurdum yirmi iki.
Kanka o noob galiba.
Aa şurada şurada. Burada.
Bak şurada.
Adam kaçıyor.
Kaçıyor. Aynen vurdum işte ben ona iki tane.
Adam kaçıyor. Tam boş ver gel.
Bir dakika dur, crash pad basıyorum.
Aa.
Hava yastığı basıyorum bak arkanda. Bin onu. Gel gel sen. Sen ters sektin o şu.
Ya ben niye bu, buna sekemiyorum? Ee, şey benim bu arada şu.
Adam nerede?
Şey.
Ne şey?
Adam dağa kaçtı.
Komik şakalar.
Cidden.
Harbi mi?
Evet.
<laughs> Farkında değil.
Oh.
Şu sessiz de olabilir ha. Riskli de olabilir.
Sen ne yaptın?
Bakalım ya. Adama iki üç kez mi ne yirmi iki vurdum.
Ee, trambolin.
Can Deniz kaç kez vurmuştum lan yirmi iki?
Oh, adam sıkıyor.
yirmi iki değil, bir kere yirmi üç vurmuştum galiba.
Adam sıkıyor.
Bir yirmi üç bir de otuz, otuz mu hatırladığım kadarıyla.
Gördüm adamı. Gördüm.
Ilgaz bekle şunu açayım. Geliyorum mu?
otuz mu vurmuştum, yirmi üç mü?
Roket attım adama.
Bekle bekle geliyorum.
Geliyor adam, yanıma geldi.
Siz kim köpek? Geldim.
Ha. Bak.
Ilgaz Reis savunma sanatı.
otuz üç. Uuu, yandan snipe yedim.
Bak dur.
Oha çocukta launchpad varmış.
Kaç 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 kaç.
Hop.
Keşke o bigi alsaydım da geri vites. Topuk hemen abi seri. Hava ben ölüyorum.
Bunu ben az
Ilgaz ben ölüyorum havada.
Nasıl ya?
Canıma baksana.
O adam. Adama roket attım.
Tutarsa helal lan.
Yok.
Adam hiç beni fark etmiyordur ha şu an.
Ah. Bir, bir kez vurdum.
Arkadaşlar var mı? Yok.
Kanka orada pus. Pus pus.
Öldüm ben ya.
Hayır ya, nasıl değmedi?
Alırsın ya. Alırsın alırsın.
Kanka altını kıracak.
Aynen.
Bütün crash pad'leri de mal gibi harcadım ya.
Bari alana gireyim de. Aldın mı adamı?
Hayır. Oha dört kişi falan var.
Bak.
Neyse arkadaşlar bu video bu video çok bir şey yapamadık.
Bir, bu video biraz troll oldu aslında.
Yani birazcık oyun bizi trolledi gibi bir şey oldu yani.
Neyse bu videoyu da koyarım ama bu videoda çok kill yok yani.
Evet.
En kötü çektiğim video olabilir ama yine de eğlendiyseniz sıkıntı yok.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir de yayını da kaçırmayın. sekiz buçukta açabilirsem açacağım. Hoşça kalın.